Herkese merhaba. KÜAD Talks'un yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. Kozmetik marka yolculuğunun önemli bir bölümünde bugün birlikte olacağız. Üreticiyi konuşacağız. Bugün kozmetik marka yolculuğunda üreticinin yeri konu başlığımız ve çok da kıymetli bir üreticimiz var. Aynı zamanda da çok sevdiğim bir arkadaşım ve dostum Ramazan Keleş bizlerle beraber. Ramazan R K Kozmetik'in e, kurucu ortağı, aynı zamanda da küad Yönetim Kurulu üyelerimizden bir tanesi. Ramazan, hoş geldin.
Hoş bulduk Serdar'cığım, nasılsın?
Nasılsın? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Ne var ne yok? Yoğun bir dönem yaşıyorsunuz biliyorum.
İyiyiz. Evet evet, Yo yoğun bir dönem, evet. Sezon biraz yoğun. Yarın da fuarımız var, başlıyor biliyorsun.
Evet, bu arada bütün fuar katılımcılarına da başarılar.
Ve çok da müthiş bir ortamdayız. Ee, evet herkese müthiş.
Hava çok güzel. Özellikle bugün böyle bir gündem yaratalım ve güzel bir havada üreticimizle bir konuşalım.
Senin havan da çok güzel maşallah.
Teşekkürler, sağ olasın, çok incesin.
<laughs>
Şimdi bugün üreticiden bahsedeceğiz ama önce bir istersen, ben çok yakından tanıyorum.
Evet.
Sektörde de eminim birçok kişi tanıyor ama biraz kendinden bahseder misin? Ramazan Keleş kim, ne yapıyor?
Tabii. bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. iki bin iki yılında Akdeniz Üniversitesi kimya lisansını bitirdim, tamamladım. Hemen arkasında askerden sonra o zamana göre o dönemin iyi bir üreticisi olan üretim yerinde fabrikada üretim pozisyonunda, kimyager pozisyonunda işe başladım.
Ha.
Aynı süre içerisinde aynı zamanda Marmara Üniversitesi'nde e, kimya yüksek lisansına başladım, organik kimyada. Organik kimya yüksek lisansı bittikten sonra da Maltepe Üniversitesi'nde işletme master'ı yaptım. Aslında ilk beş sene hem iş tecrübesi hem üretim hem fabrika ortamını öğrenmek, e, fabrikanın farklı Evet, fa- fa- fabrikanın farklı pozisyonlarda çalışmak, işte kalite kontrol, Ar Ge, üretim, e, satın alma, personel yönetimi gibi farklı pozisyonlarda hem deneyim hem de yüksek lisansların e, tamamlanması şeklinde e, gerçekleşti.
Hazırlık süreci gibi olmuş daha çok. Çok iyi.
O yüksek lisanslar bana gerçekten hem organik kimya yüksek lisansı, yani kimyanın temelini anlamak için çok faydası oldu ilerleyen süreçlerde. Çünkü bizim formülasyon yaparken, üretim yaparken kullandığımız ham maddelerin yüzde doksanı organik yapıda ham maddeler. Organik kimya yüksek lisansı orada bana çok ciddi fayda sağladı. Sonrasındaki işletme master'ı kimya tekniğinin dışında kalan konularda satış, pazarlama, işte personel yönetimi, muhasebe, finans gibi konularda çok fayda sağladı. O zamanki e, ilk ve tek patron da sağ olsun bize çok, bende çok emeği var. Öğrendiğim birçok şeyi ondan öğrendim. Çok müthiş bir insandı gerçekten. E, onun vefatından sonra iki bin on sekiz yılında R K Kozmetik'i kurduk. R K Kozmetik aynı sistemde üretime devam ediyor. Tuzla'da dört bin metrekare fabrikamızda geniş kapsamda e, ve yüksek kapasite üretimler yapıyoruz. Yaptığımız üretim tipi ağırlıklı olarak yüzde yüz olarak aslında müşteri markasıyla fason üretim dediğimiz, private label dediğimiz ürün üretim tipinde üretim yapıyoruz.
Hmm.
Kozmetik ürünler üretiyoruz. Tabii kozmetik ürünlerde kategoriler çok farklı. Yani işte kimin aklına parfüm gelebilir, kimin aklına renkli kozmetik gelebilir. Biz de onların dışında daha çok saç ve cilt bakım gruplarında e, evet tecrübeliyiz.
Geniş bir portföy var aslında.
Onlarda hizmet veriyoruz. Saç grubu, cilt bakım grubu gibi ürünlerde ciddi markalara, iyi markalara üretim yapıyoruz. Geçmişte de yani uzun yıllar süreç içerisinde çok iyi markalarla çalıştık. Şu anda hepsinin üretim tesisi olan var, büyüyen var vesaire. Bu şekilde devam ediyoruz şu anda.
Burada bence birkaç başlık konuşacağız zaten de bence şu çok önemli. Çok fazla üretici ve marka olduğu bir dönem yaşıyoruz. Şimdi birazdan detaylarına gireriz. Ama e, mesela senin hikayende işin akademik tarafı, üstüne bir e, master yapılması, sonrasında bir üreticinin yanında birçok farklı departmanda çalışman, oranın tozunu yutman, yani o yüzden e, işin başına geçmeden önce üretim çok böyle bazen tırnak içerisinde kritik bir alan.
Evet. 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 Tabii, tabii, tabii. on beş on altı sene tabii. on beş on altı sene sürdü. Mutlaka.
Yani iyisi kötüsü ucu çok açık bir alan. O yüzden yani o bütün bölümlerde rol alman bence çok büyük etki yapmıştır diye düşünüyorum.
Tabii ki.
İşin okulunun haricinde yani.
Tabii. Tabii. Yani ciddi bir bilgi birikiminin yanında, bir teknik bilginin yanında ciddi bir tecrübeyle ala- alakalı bu aslında.
Hmm.
Üretim gerçekten dışarıdan göründüğü kolay, kolay bir işlem değil. Bazen biz bunu marka sahipleriyle tartışırız.
Hmm.
Yani, e, hatta bazıları böyle küçük de görür biraz. Ya üretip dolduruyorsunuz falan gibi.
Hmm.
Aslında öyle değil yani. Bunun arkasında çok ciddi bir yatırım var, çok ciddi bir tecrübe var, riskler var. Üretim çok riskli bir şeydir.
Çok ciddi denetlemeler var.
Çok ciddi denetlemeler var. Tabii ki, tabii ki.
Yani her şeyin başında yani yapılan denetlemeler.
Tabii ki çok ciddi denetleme.
Marka denetlemeleri ayrı, e, devletin, bakanlıkların yaptığı denetlemeleri ayrı.
Evet, evet, evet. Yani Sağlık Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, bütün bakanlıklarla ilgili her biri ayrı pozisyonlarda denetimler var. Yani tesisin altyapısı, <clears throat> personel yapısı vesaire gibi bunları hepsini sağlamak, bir araya getirmek zor. Yani getirdin, devam ettirmek ayrı bir zor. Yani çünkü üretimde hiç tahmin edemeyeceğin bir sürü sorunla karşılaşabiliyorsun. O anda çözebiliyorsun, çözemiyorsun, sonraya bırakıyorsun vesaire gibi.
Hmm.
Bunlara hazırlıklı olmak, hazırlıklı olarak bunlara üretime girmek lazım. Yani çok da mümkünse çok da girmemek lazım yani.
Hmm. Sinem Hanım'la bir yayınımız vardı. Orada da mevzuatın korkutucu olduğundan bahsediyordu. Aslında bilim, bilinmeyen şey korkutucu olur diye konuştuk.
Evet.
Bunda da öyle aslında bilinmeden girdikten sonra işin korkutuculuğunu girdikten sonra öğrenince e, üretici için de ürettiği marka için de tatsız sonuçlar olabiliyor.
Evet. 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 Evet.
Girmek isteyenler için tabii ki her zaman kapı açık ama işin detayını öğrenip belki bugün değil bir ileriki bir zamanda diye belki bir erteleme bile onun için bile belki daha hayırlı olabilir.
Evet.
Yoksa tabii ki güzel üreticilere her zaman ihtiyaç var.
Evet.
Güzel markalara her zaman ihtiyaç var.
Tabii, tabii, tabii.
Sadece dışarıdan göründüğü gibi değil.
Dışarıdan göründüğü kadar kolay değil tabii.
Değil.
Bir de, e, bir, bir, bir de üretim tamamen kapasiteyle alakalı bir işlev.
Yani o, o kolaylıkla değil.
Yani üretim yeri açıyorsanız belli bir kapasite planlamanız ve o kapasiteyi doldurmaya çalışmanız lazım. Yoksa boş atıl kapasite olarak kalacak ve işte finans kaybı, maliyet kaybı vesaire ve sonrasında belki kapatmaya giden yollar olabilir.
Hmm. Hmm.
O yüzden orada ne kadar ne üretilecek, ne kapasitede çalışılacak, sonra büyütülecek mi, küçültülecek mi, o kadar kapasite var mı, o iş bulunabilecek mi gibi detaylar çok önemli. Yani o mevcutta o anda belki iş gözüküyor olabilir ama o sürdürülebilir bir iş mi, sürekli mi, üç sene sonra var mı, beş sene sonra var mı, o işi geliştirmek için başka planlar var mı? Yani elindeki iş o anda var.
Tam onunla ilgili bir şey söyleyecektim.
Yarın olmayabilir.
Mesela son üç dört yıldır çok ciddi büyüyor ya kozmetik. Yani birçok kategoride, skincare'da da öyle. Bu bence insanların daha çok zaten marka çıkarmasına da üretici olmasına da sebep oluyor.
Evet, evet. Yüzde yüz tabii tabii yüzde yüz.
Az önce söylediğim sürdürülebilir bölüm çok önemli. Yani bu üç yıl böyle devam mı edecek?
Evet.
Acaba bir üç yıl düşüşe mi geçecek? Sonra mı gidecek? Yani o, o üç yıl insanlara ya bu artık Bu kadar büyük bir iş ve artık bunun sonu yok diyerek aslında cesaret veriyor.
Evet. Evet.
Biraz ileri dönük plan yaparak bence hareket etmek lazım sanki.
Kesin, kesinlikle. Yani o pandemi dönemindeki e-ticaretin şahlanmasıyla birlikte bu iş olay oldu.
Aynen, pandemi dönemi.
O arada bir de bizim birkaç tane yerli marka gerçekten çok iyi iş başardı. Onu görerek kolay oluyormuş gibi birçok marka çıkmaya çalıştı. Ee, bir tane <laughs> örnek vereyim, yani pandemi zamanında işte biz Türk kültürümüzde de vardır bu. Çok hızlı aksiyon alırız, hemen karar veririz, hemen işe gireriz falan.
Hmm, pratiklik.
Yani kebap restoranları olan bir firma bile kolonya üretimine girdi. <laughs> Abi dedim ne yapacaksın kolonyayı yani? O da şey de değil, e, sıradan bir kolonya değil yani. Çok güzel bir ambalaj, güzel bir kutu yaptı, kurdelalı falan bir kolonya yaptı. Abi dedim ne yapacaksın bu kadar kolonyayı? Yüksek adetlerde de iş yaptırdı. Biz Araplarda bir şeyimiz var, müşterimiz var, biz onları satarız falan dedi. E, sonra iki sene sonra aradı beni, bu bir sürü kolonya var, ne yapacağım ben bunları, satamaz mıyız falan diye. Yani dolayısıyla iyi bir plan yapmak lazım. Yani öyle biz biraz kültürümüz gereği, kafa yapımız gereği.
Hmm.
Bu, bu bazen de avantaj tabii.
Çok hızlı aksiyon alıyor değil mi?
Yurt dışındaki uluslararası üreticilere karşı Türk üreticinin ciddi bir avantajı. Hızlı karar almak, hızlı aksiyon almak, çabuk karar vermek.
Hmm.
Ama pandemi döneminde bunun olumsuz örneklerini çok yaşadık maalesef.
O zaman şöyle yapalım bence. Böyle hani genelde de zaten seviyoruz sohbet etmeyi de. Böyle bir hikaye kurgumuz olsun bence bugün. Şöyle yapalım. Ben şimdi bir marka ve üretici sohbeti içerisindeyiz aslında. Ben yeni bir marka çıkaracağım ve bu marka için üretici arıyorum. Nasıl aramam lazım? Yani bir sürü üretici var. Ben hangisine gitmem lazım? Gittim. Neyi kontrol etmem lazım?
Evet.
Neyi olup olmadığına bakmam lazım. Bunu nasıl seçebilirim? Hikayenin mesela başında önce bunu bence öğrenmekte fayda var. Üretici tespitini nasıl yapabilirim?
Yani çok doğru söylüyorsun. Üretici tespiti çok önemli burada. Çünkü çalışmaya başladığında kısa süreli olmayacak bu. Uzun süreli bir ilişki olacak. Çok yatırım yaptığın, değer verdiğin markana emanet edeceksin. Dolayısıyla ben de olsaydım, bir markam olsaydı ve üretici arıyor olsaydım, deneyimli mi ve güvenilir mi diye ilk önce ona bakardım. E, bu deneyimli mi ve güvenilir mi olduğunu anlamak için bazı kriterler var. İşte en başta referanslarına bakılabilir.
Hmm.
Geçmişte ve mevcutta ne gibi işler yapmış, ne gibi işler yapıyor, kimlerle çalışıyor, hangi markalarla ne tarz işler yapmış, bunlara bakmakta fayda var. Ben olsaydım ilk başta buna bakardım. Çünkü bu o üretim yerinin, o tesisinin bu işi yapılabilirliğini başta gösteriyor.
Kişi yaptığı işten bellidir derler ya. O yüzden, ha.
Evet evet yani bunu yapmış, yapabiliyor, mevcutta da yapacak. Demek ki deneyimli ve güvenilir. Ama tabii bu güvenilir aslında en kritik nokta bu. Bizim de aslında sloganımız çok eskiden <laughs> beri güçlü markanın arkasında güven aslında. Yani biz o devamlı o güveni ön, ön plana çıkartmaya çalışıyoruz.
Güzel.
Yani her firmanın güçlü ve zayıf yönleri var. Kiminin çok güzel tesisi vardır, kiminin çok güzel başka pazarlama metotları vardır. Biz daha çok çalıştığımız firmalara güven vererek ilişkileri sürdürmeye çalışıyoruz.
Hmm.
E, güçlü yanımız o olduğunu düşünüyorum. Onu ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii bu güvenilir olmak da böyle karşılıklı sohbetle, aa adam çok güzel sohbet ediyor ya bu çok güvenilir demekle olmuyor.
Hmm.
Bunun, bunun bazı kriterleri var.
Olmuyor.
Evvela tesisin altyapısının buna yeterli olması lazım. Yani üretim alanının temizlik hijyeninden depolama, stoklama alanına kadar, işte havalandırma sisteminden e, çevre atık yönetim sistemine kadar çok ciddi bir orada içeride işleyiş var.
Hmm.
Bunların oturmuş oluyor olması lazım ve tesisin mutlaka kalite sertifikalarına sahip olması lazım. O kalite...
Aynen, bu yine sözlü anlatılacak bir şey değil. Bunun bir kanıtı olan bir sertifika, bir belgelendirme.
Evet evet. Tabii kalite sertifikası, kalite sertifikalarının olması lazım ve kalite sertifikalarının yerine getirdiği kalite standartlarının uygulanıyor olması lazım tesiste.
Ha.
Bunun için zaten tesisin altyapısı müsait olmalı ve bu standartları uygulayabilecek yetişmiş mevcutta personel istihdam ediliyor olması lazım. Bu çok önemli yani bu olmadan mümkün değil, olmaz. Bu da bu kalite standartı nedir? Bizim e, sektörümüzde G M P standartları biliyorsun sen de.
Hmm, evet.
Sağlık Bakanlığı'nın Türk İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun Kozmetik Daire Başkanlığı'nın yayınladığı bir G M P yönetmeliği var.
Hı hı.
Kozmetikte iyi imalat uygulamaları diye geçer. Bütün kozmetik üreticiler bunu uygulamak zorunda. Sağlık Bakanlığı da bununla, bu yönetmelik kapsamında çok ciddi denetimler yapıyor devamlı.
Hı hı.
Orada üretim tesisinde ya da işleyişte majör dediğimiz hatalar varsa ciddi yaptırımlar, üretim durdurmalar, üretimleri kapatmalar gibi yaptırımlar var. Minör hatalar varsa onların düzeltilmesi yönünde dikte ediliyor.
Hı hı.
Yani bu ciddi bir konu. Tabii bu G M P dediğimiz aslında ürün güvenliğiyle alakalı bir şey. Yani ürün üretilirken güvenli üretilmesi lazım.
Hı hı.
Bu malzemenin e, fabrikaya girişinden üretim esnasındaki işte ortamın hijyeni, personelin hijyeni, e, dolum paketleme sevkiyatına kadar olan bütün süreçte ürün güvenliğini riske atacak bir durum var mı? Bununla ilgili önlemler alınmış mı? Kritik kontrol noktaları seçilmiş mi? E, bu kontrol ediliyor mu ve kayıt altına alınıyor mu? Yani bu olmazsa olmaz. Yani buna dikkat etmek, dikkat etmek lazım mutlaka.
Dikkat etmek lazım. Hı hı.
Bu zaten firmanın deneyimli ve güvenilir olduğunu gösteriyor. Sonra diğer aşamalara geçebilirsiniz.
Hı hı.
Sonra diğer aşamalar nedir? Açık ve şeffaf bir iletişim. Yani marka sahibi ne istiyor? Bunu üretici önce bunu anlamaya çalışması lazım. Ne kalitede, ne baremde, ne aralıklarda, ne tip bir ambalajda, ne işlev görecek bir ürün istiyor. Eğer formülasyon ortada yoksa, yani yeniden bir formülasyon oluşturulacaksa.
Aynen. Aslında hikayenin devamı bu. Yani biz şimdi e, araştırdık ve sizi bulduk.
Evet, hikaye devam ediyoruz. Bizi buldunuz.
Evet ve dedik ki yani biz şimdi yeni bir markayı sizle üretmek istiyoruz.
Evet.
Ondan sonraki süreçte bana ne kadar görev düşüyor marka olarak, size ne kadar görev düşüyor üretici olarak, iletişimde neye ön planda tutmak lazım uzun süreli olabilmesi için yani.
Evet. Evet.
Ne, ne ben marka olarak neye dikkat edeyim, ne beklemem lazım senden?
Yani, yani şimdi e, bu firma kozmetik sektörünün içinde mi yoksa yeni mi giriyor? Bu önemli. Yani yıllardır kozmetik sektörünün içinde olup da yeni, yeni giren yeni girenler Yeni girenler zaten genelde ne yapar?
Hı hı. Yeni girenler için mesela bence örneklendirme yapmak daha iyi olabilir. Girmeyi düşünenler için.
İşte en çok satan ürünlere bakarlar. Top giden ürünlere bakarlar.
Hı hı.
Top giden markalara bakarlar. Bunlar çok satıyorsa ben de bunları üreteyim, bununla başlayayım diye girebilir. Biz burada yönlendirme yapıyoruz. Yani orada hangi ürün grubu daha iyi olabilir, talep edilebilir, hangi ürün grubunda satış daha kolay, hangi ürün grubunda tutturmak daha kolay gibi bunları söylüyoruz ama tabii bizim birinci görevimiz bu değil.
Hı hı. Talep edilebiliyor ya da. Hı hı.
Yani fason üretici, private label yapan bir üretici marka sahibine söz verdiği haliyle o ürünü kaliteli bir şekilde teslim etmek zorunda.
Hı hı.
Yani onun markasını yönetmek zorunda değil aslında.
Hı hı.
Ama tabii bunu da yapan, buna da destek olan, bu şekilde yönlendiren üreticilerimiz de var.
Hı hı.
Bu işin bir avantaj kısmı.
Hı hı.
Ee, önce bu konuda bilinçli mi? Yani ürün araştırması yapmış mı? Ee, piyasa hakkında bilgisi var mı? Yani orada sen de biliyorsun. <laughs> Yani orada fiyatlar, karlar falan öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Ya işte aa üç liraya mal ediliyormuş, üç yüze satılıyor. Uf burada nasıl para var? İşte ayda beş bin tane yapılsa, on bin tane yapılsa öyle değil. Biraz bu konuda bilgi veriyoruz yani. Burada e, görünmeyen bir sürü giderlerin olduğunu, oturarak bu işin satıl, satılamayacağını, bunun ciddi bir reklam, pazarlama, satış bütçelerinin olabileceğini anlatıyoruz.
Hı hı.
Sen üretme bunu değil de üret ama bunu, bu tarz şeyler var, bunlara hazırlıklı ol diye.
Başından hazırlıklı ol aslında bunlara yani.
Hazırlıklı ol, ol diye söylüyoruz tabii.
Onun için belki bir yıl ertelemesine sebep olacak belki ama daha sağlıklı olur.
Ki marka çöplüğüne dönmesin piyasa yani.
Evet.
Böyle çok var çünkü yani.
Evet doğru. Onlar için de üzücü bu arada. Yani hani hepsinin yolu açık olsun.
Onlar için de üzücü tabii. Kısıtlı imkanı var, kısıtlı sermayesi var. Bunları anlatıyoruz. Sonra ürünleri karar vermiş mi?
Doğru.
Ambalaj tipine karar vermiş mi? Bunlarla ilgili yönlendirme yapıyoruz. Ürünlere beraber karar veriyoruz. Ambalaj tipine beraber karar veriyoruz. Ve sonraki önemli bir aşamada numune ve test üretim aşaması. Burada üretici şeffaf ve uyumlu olması lazım. Yani orada çünkü bu uzun bir süreç.
Yani ürüne bugün karar verdiğinde ürünün çıkması belki altı ay, belki bir sene sürebilir. Bu süre içerisinde doğru bilgilendirme yapmak lazım. Yani o da olur, bu da olur, evet onu da yaparız, evet bunu da yaparız. Çok doğru bir yaklaşım değil. Yani en azından biz öyle yapmamaya çalışıyoruz.
Hmm.
Gerçeği neyse onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani her formül her işi yapacak diye bir şey yok. Onu da yapsın, bunu da yapsın diye bir şey yok.
Mesela müşteri...
Bunda biraz burada şeffaf olmak lazım. Yani marka sahibi, marka sahibini doğru bilinçlendirmek lazım. Eğer bilgisi yoksa, yani bilgisi de olabilir yani yanında teknik bir ekip de olabilir.
Evet, onu diyecektim. Evet, müşterinin işte bilgisi olmayabilir. Evet.
Tabii. Yoksa diye ben kısmını anlatıyorum.
Hı hı hı.
Orada e, ciddi bir numune aşaması var. Yani numuneler yapılıyor, e, formülasyon test ediliyor, işte kokudur vesairedir seçiliyor ve orada üreticinin yapması gereken bazı testler var. Stabilite testlerini takip ediyor olması lazım. Burada biraz da önceki yapılan işler tecrübe bir zaman kazandırma e, anlamında da üretici, üreticinin kullanabileceği bir metot.
İşi hızlandırıyor. Hmm.
Tabii sonra sonra sipariş aşaması var. İşte fiyatlandırma aşaması var. E, burada her iki tarafı da koruyacak şekilde bir fason üretim sözleşmesi yapılması mutlaka gerekiyor. Bu fason üretim sözleşmesinde her iki tarafın sorumlulukları belirtilmesi lazım. Yani kimin sorumlulukları nedir? O neyden sorumludur?
Görev tanımının netleşmesi lazım.
O neyden sorumludur? Bir sorun olduğunda bu nasıl paylaşılacak, kim ne kadar sorumluluk alacak diye fason sözleşmesi gerçekten çok önemli. Yani çok dikkat edilmiyor belki ama bir sorun olduğunda o sözleşme çok işe yarıyor her, her iki taraf için de.
Hmm.
Orada iki tarafı da koruyacak şekilde, yani kazan kazan yönteminde o sözleşme çok iyi hazırlanması lazım ve o sözleşmeye bağlı bir şekilde güven ilişkisinde işin yürüyor olması lazım.
Peki şimdi başladık üretime. Güzel ürünler üretiyoruz, satıyoruz da. Ama arada bazen problemler çıkıyor.
Evet.
Bu tarz problemler neler? Yani en çok karşılaşılan problemler neler marka ile üretici arasında? Belki aklına gelen vardır örnekte. Bunu nasıl çözüyorsunuz? Ya da çözüm sürecinde daha üretici mi rol sahibi oluyor? Markanın üstüne mi düşen daha çok çözüm üretme gereksinimi oluyor? Bir birazcık da bu her zaman <laughs> işler yolunda gitmiyor çünkü.
Gitmiyor, gitmiyor.
Aynen. O süreçler nasıl yönetiyorsunuz mesela markalarla?
Yani problem oluyor, evet. Sorun çok oluyor.
Ha.
Çünkü o yani üretim yaşayan bir organizma yani işte sabah kalktığında hiçbir şey yokken birden başın ağrıyor. Yani sebebini bilemiyorsun o anda.
Hmm.
Geçmesini <laughs> bekliyorsun, dinleniyorsun, ilaç alıyorsun. Üretim de öyle. Yani önceden belki çok tahmin edilemeyen gün içinde bir sürü sorun çıkıyor. Bu mekanik olabilir, teknik olabilir, altyapısal bir sorun olabilir, personelle ilgili bir sorun olabilir.
Hmm.
Bunun müşteriye yansıyanı var, yansımayanı var. Kendi içinde çözdüğüm var.
Hmm.
Yani e, o sorunlar ne olduğunu anlayabilmek için önce iki tarafın beklentisini, onlara bakmak lazım. Bir kere marka sahibinin birinci beklentisi kalite standardının oturtulması ve ürün standardının oturtulması. Biz ilk işe başladığımız yıllarda yirmi sene önce falan işte yurt dışından misafirler gelirdi sipariş vermeye falan. Orada bizim Türk üreticileri çok da fazla üretici de yoktu gerçi ama algı şuydu. İlk partiye gelir ama işte ikinci, üçüncü parti Allah'a emanet gibi bir algı vardı.
Ha.
Yani bu tabii şu anda böyle değil yani. Artık bu çok oturmuş, sürdürülebilir, hep aynı kalitede ürün üreten çok üreticilerimiz var artık. Yani hem iç piyasada hem yurt dışında.
Hmm.
Bu neden anlatıyorum? Kalite standardı oturması lazım ve ürün standardı oturması lazım. Her partide ürünün standart geliyor olması lazım müşteri markası, marka sahibine.
Algıdan da kaynaklanıyor bence yani. Hı hı.
Bence yaşadığı en büyük sorun o olabilir ve bunun arada birkaç defa tekrarlanıyor olması. Yani bir defa çıktığında sorulu, sorun çözülüyor ve tekrarlanmıyor olması lazım.
Bence en şey sorun budur. Onun dışında müşteri ve marka gizliliği çok önemli. Yani çünkü bir üretim yerinde aynı kategoride rekabet eden birçok markaya aynı anda üretim yapılabiliyor. Değil mi? Bunlar şeyde pazarda rakipler ama üretim yapılan yer aynı tesis olabilir.
Olabiliyor, doğru.
Burada üreticinin, fason üreticinin gerçekten bu konuda çok dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani işte formülasyon gizliliği, içerik gizliliği, ambalaj gizliliği, tasarım benzerliği, bunlara dikkat etmesi lazım, koruyor olması lazım. Hatta üreticinin kendi markası da varsa bu da çoğu zaman sorun olabiliyor. Benim duyduğum, gördüğüm, biz öyle bir şey yaşamadık çok kendi markamız olmadığı için ama işte benzerini, çok giden malın benzerini o da üretmiş falan.
Hı hı.
Bu şeyler arasında, marka ile üretici arasında ciddi bir sorun oluyor.
Hı. Rekabet de oluyor bu sefer yanlış.
Yani bunu nasıl engellersin? İşte bunu başlangıçta sözleşmelerde ciddi şekilde bunu bağlamak lazım. Ciddi ciddi yani öyle laf olsun diye sözleşme imzalamaktansa gizlilik sözleşmesi imzalanıyor. Yani bilgilerin diğer firmalarla paylaşılmayacağı yönünde. Buna uyulması lazım. Sonra ne sorun olabilir? Tedarik süreçleriyle ilgili sorun olabilir. Bu tedarik süreci iki taraftan da kaynaklanıyor olabilir. Yani çoğu zaman marka sahipleri işte sipariş ya da stok adetlerini çok öngöremiyorlar. Sağlıklı bir stok takibi belki yapamıyorlar. Ya da stok yapmak istemiyor. Stok maliyetine girmek istemiyor.
Hı.
Sipariş geldiği zaman e, ürettiririm mantığı oluyor.
Sipariş vermek istiyor da üret.
Ama öyle olmuyor. Siparişi verdiğinde bir şeylerin önce hazırlanıyor olması lazım. Bunun ambalaj tedariği var, ham madde tedariği var.
Hı.
İşte özel ham maddeleri oluyor olabilir, stoklu olan var, stoklu olmayan var. Her şey hazır olsa o anda fabrika yoğun olabilir, bir üretim planı vesaire var. Ya da üretici de işte kapasitesinden fazla sipariş almış olabilir. Tedarik süreçleriyle ilgili sorunlar olabiliyor.
Hı.
Bir de tabii maliyet aşaması var. Yani fiyatlandırma, maliyet aşaması var. Orada çünkü bizde maliyetler çok değişken. Biz devamlı işte maliyet yapma peşindeyiz. Orada toplu olarak bakmak lazım. Yani sadece maliyet ve fiyat anlamında değerlendirmemek lazım. Toplam kaliteye bakmak lazım.
Hı hı.
En çok anlaşmazlık, en çok anlaşmazlıklar bunlar ama bunları sözleşmeyle kayıt altına alacaksın ve bir sorun olduğunda, ürünle ilgili bir sorunsa, üreticiden kaynaklanan bir sorunsa üretici mutlaka arkasında durmalı.
Değere bakmak lazım.
Yani gerektiğinde zarar edecek, iade alacak, tekrar yapacak. Bunlar hepimizin yaşadığı şeyler. Yani hiçbir üretici ben başıma gelmedi diyemez.
Hı hı hı.
Mutlaka başına gelmiştir.
Hı.
E, sorumluluk alması lazım. İşin arkasında durması lazım ve birbirini yaşatacak yönde olaya bakılması lazım. Tamam, bu sorunu halledelim, işimize devam edelim. Ama tabii ki e, <laughs> olması gereken sorun olmadan ürün teslim etmek.
Tabii ki yani ütopik tarafı o ama
Çünkü E, marka sahibinin ürün deposundayken ya da raftayken bir sorun yaşaması yani psikolojisini bozuyor, imajını zedeliyor, ciddi bir zaman kaybı, para kaybı oluyor.
finansal olarak zaman kaybı, finansal kayıp, aynen.
E, mümkünse onu engellemek lazım tabii.
Hı hı hı. Peki şimdi çok fazla üretici var dedik. Yani bu arada çok kıymetli üreticiler var. Daha da artıyor. İyi kötü artıyor. Biz hep marka konuştuk şimdiye kadar genel olarak. Markada da çok fazla marka çıkıyor. Marka, çok fazla marka çıkması tüketici için iyi gibi gözükse de aslında negatif yönleri de var. Çünkü çok hızlı yaşayan bir ülke haline geldik. Hemen karar verilebiliyor, hemen marka çıkabiliyor, hemen alınabiliyor.
Evet.
O yüzden tüketici zarar görebiliyor, memnun kalabiliyor.
Evet.
Yeni olmasına rağmen yine de marka. Üretici ile marka arasında da öyle bir durum var. Yani yeni çıkan üreticiler, bu arada çıkmaması, yani çıkması için hiçbir sorun yok.
Evet. Evet.
Sadece baştan çık üretim sürecine gireceği zaman Önündeki en azından bir, iki, üç, dört, beş yıl onu ne bekliyor? Bu sektör bu şekilde devam eder mi? Yani renkli gözüküyor ama bu kadar renkli mi?
Evet.
İşin arkasında ne sıkıntılar var? Bunu görmesi lazım. <laughs> Eğer ki bütün her şeyi hesap ettikten sonra ya bu yola çıkıyorum ben. Ar Ge ekibim var. İşi bilen birisi var içeride, en azından danışabileceğim. Çünkü firmanın kurucusu sektörden bir deneyimi olmayabilir, akademik bir geçmişi olmayabilir, girişimci olabilir. Yani o yüzden yani bunlara dikkat etmesi lazım ama üretici artıyor.
Evet.
Bu sebeple marka artıyor.
Evet.
Üretici kalitesi aynı oranda artmayabiliyor yeni çıkan. O yüzden marka kalitesi artmayabiliyor. O yüzden hani burayı böyle bir genel bir özet geçmek istedim özellikle ki üretici bölümünde. Şimdi üretici bölümü bizde çok üretici var ama yurt dışında bir sürü üretici var.
Evet.
Bizim onlara göre ne gibi kullanabileceğimiz avantajlarımız var markalarla iletişim kurarken veya şimdi fuara gideceğiz.
Evet.
Ee, yarın fuar var.
Evet.
Fuarda burada birçok coğrafi ülkeyle yarışacak üretici var.
Evet.
Neyi ön plana çıkarıyor olması lazım o üreticiler?
Evet.
Ya da ne de dezavantajlar var kendi içimizde geliştirmemiz gereken?
Evet. İşte biraz önce bahsettiğim aslında biz Türk üreticiler olarak çok hızlı karar alıp ve hızlı aksiyon alabiliyoruz. Yani bir proje mi var? Hemen tamam tesis alalım, makineyi alalım, hemen ham madde alalım.
Yapamayız yok herhalde bizde zaten.
Yapamayız yok. Yani girelim sonra yapmanın yolunu buluruz.
<laughs> Hallederiz. <laughs>
Genelde öyle. Ve müşteriye özel, özelleştirilmiş üretim de yapabiliyoruz biz. Yani öyle Avrupa'da çok böyle olduğunu sanmıyorum.
Hmm.
Orada üretim bandı bellidir, standartlar bellidir. Bizde öyle değil. Biz şekillendirebiliyoruz, çeşitlendirebiliyoruz. Olmayan bir ürün grubuna girebiliyoruz.
Hmm.
Bunu da aslında başta söylemeyi unuttum. Ee, üreticiyi seçerken kriterlerden bir tanesi de bu olması lazım aslında. Şimdi aklıma geldi. Ürün grubuna göre de üreticiyi seçmekte fayda var. Yani evet evet yani her üretici baktığında aslında ben her şeyi üretirim diyebilir ama öyle değil.
Uzmanlığına göre daha çok. Hmm.
Yani her üreticinin mutlaka daha uzman olduğu, daha iyi yapabildiği ürün grubu vardır. İşte örnek atıyorum, işte organik içerikli bir ürün üretmek istiyorsan organik içerikli ürün üreten üreticiye gitmek lazım.
Hmm.
İşte renkli kozmetik yapmak istiyorsan onu yapan üreticiye gitmek lazım. İşte şampuan, krem üretmek istiyorsan bunu daha çok yapan üreticiye gitmek lazım. Bu da kriterlerden bir tanesi aslında.
Hmm.
Ben olsam öyle yapardım yani. Şampuan ürettirmek istiyorsam yani en çok iyi şampuanı hangi üretici üretiyor onları gezerdim. Yani ruj yapana gitmektense o da bir...
Hmm. O zaman yani o daha ucuz veriyor, ben ruj yapan da şampuan yapıyor. Gidip onun da deneyim şansını daha büyük, ucuz değil daha büyük zararlar çıkarabilir yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yok, daha büyük şey, evet, daha bedeli daha ağır olabilir.
Ağır olabilir.
Yani her üreticinin uzman olduğu, daha iyi yaptığı ürün grupları vardır.
Hmm.
Herkes her şeyi yapabilir ama bazı şeyleri daha iyi yapıyordur mutlaka. Bence ona göre e, yapmak lazım. Her üretici her şeye girmemesi lazım. Onu da yapayım, bunu da yapayım. O da çok doğru bir şey değil. Bizim yerli üreticinin böyle bir avantajı var. Bence de bir de en önemli avantajı tabii coğrafi konum olarak işte Rusya'ya, Orta Doğu'ya, Avrupa'ya yakınlık, nakliye masraflarını biliyorsun çok ciddi bir e, ürün, özellikle ekonomik ürünlerde nakliye çok ciddi bir barem tutuyor.
Evet. Hmm.
Biz mesela yani işte son bir yılda falan örnek vereyim, Avrupa'da, Hollanda'da, Almanya'da üretici olan ama daha çok dolum paketleme yapan birkaç firmaya bulk ürün yapıyoruz. Yani bizden geliyor işte güneş kremi, şampuan vesaire neyse bulk halinde alıyor, dolum paketleme yapıyor. Demek ki biz burada bir ciddi bir maliyet avantajı sağlıyoruz. Yani onun şehrinde aslında o ürünü yapabilecek, yapabilecek bir sürü üretici var.
Hmm. <clears throat> Var, doğru.
Yaptırabilecek bir sürü üretici var. Ama maliyet avantajı tabii sağlamak yetmiyor. Yani kalite standartlarını ve tesis altyapısını mutlaka karşılıyor olman lazım. Bir kere ön şart o.
Hmm.
İstediğin kadar uygun fiyat ver yani. Önce onu sağlayacaksın, sonra uygun fiyat vereceksin. Avantajları bunlar bence e, üreticinin.
Hmm.
En büyük dezavantajımız tabii ham maddede çok büyük oranda ithalata bağımlıyız. Yani yurt içinde çok fazla ham madde üretimi yok.
Dışa bağlıyız değil mi? Hmm.
Birkaç ham madde aslında son üç beş yılda üretilmeye başlandı ama yine de yüzde doksan beş, yüzde doksan sekizi yurt dışından geliyor.
Yurt dışı kaynaklı. Hmm.
Bu da bize olur olmaz sebebini anlamadığımız, ne olduğunu kimsenin anlamadığı fiyat artışları çıkıyor devamlı karşımıza. bir dolarlık ham madde birden üç buçuk dolar olmuş.
Hmm.
Niye oldu kimse bilmiyor ama almaya devam ediyoruz yani.
Hmm.
Yani olmuş ama alalım, üretim durmasın falan.
Alma gibi bir şansı var mı?
Yani ya sen almasan zaten alacak birileri.
Aynen. O yüzden almak zorundasın.
Yani işte ya orada birkaç fabrikada bir sıkıntı olmuştur, ya kuraklık olmuştur, ya işte ya palmiye yağı üretimi o sene hasatlar <laughs> düşmüştür, ya oradaki üreticilerin canı sıkılmıştır, ya nakliye fiyatları artmıştır gibi.
Hmm.
Bizdeki bence en büyük sorun bu. Yani yurt dışındaki uluslararası üreticilerde bu kadar bu sorunları çok sık yaşadıklarını sanmıyorum. Yani bir dolarlık ham madde hep bir dolardır orada.
Hmm.
bir nokta iki dolar olabilir yani. üç üç buçuk dolar olur mu bir anda? Biz de bunun çok örneğini yaşadık.
Hmm.
Ve orada üretim devam ediyor. Alınmış siparişler var, müşterilerle anlaşılmış bazı şeyler var. O maliyetleri bir anda yansıtmak mümkün değil. Orada bir süre öyle üretim devam ediyor. Bence ikinci en büyük avantajımız da bizim iç piyasada vade diye bir şey var. Yani biz hepimiz vadeli çalışıyoruz. Bu vade hem fason üretici için hem marka sahibi için bence ciddi bir sıkıntı. Özellikle hele bu bulunduğumuz ortamda çok ciddi bir sorun. Yurt dışında uluslararası firmalarda ya da Avrupa'da çok vade olduğunu sanmıyorum. Daha çok nakit satışlar var.
Hmm.
Bence bizim en büyük dezavantajımız ham maddede yurt dışına bağlı olmak ve iç piyasada vadeli satış üzerinden yürüyor olması.
Hmm. Hmm.
Tabii her sektörde böyle, sadece bizim sektörde değil ama şeyle üretim kısmını yurt dışıyla karşılaştırdığımızda benim gördüğüm en büyük şey o.
Evet evet birçok sektörde. Anladım.
Sorunlar onlar.
Üretici de daha zor durumda bırakıyor belki daha büyümesi için de.
Evet. Yani ne oluyor? İşte bu finansman zorlukları çıkardığı için buradaki or-, KOBİ'ler, orta ölçekli firmalar Ar GE'dir, yeni ürün geliştirmedir, sürdürülebilirlik gibi konulara çok fazla yeterince kaynak ayıramıyor.
Yatırım da yapmıyorlar aynen.
Yani bu kaynağı ayırabilen üreticiler, toplam üreticilerin belki yüzde üç, yüzde beşidir. Yani doğruyu konuşmak lazım, gerçek konuşmak lazım.
Hmm.
Geri kalan yüzde seksen, yüzde doksanı o anki durumu kurtarmak, günü geçirmek, işte mevcut olması gereken zorunlu harcamaları yapmakla yetiniyor diye düşünüyorum.
Anladım, anladım. Ya Ramazan çok güzel bağladık bence. Hikaye gerçekten güzel tamamlandı. Bence birçok detayı da e, öğrenmiş oldular. Önemli bölümlerden biri oldu bu arada. Yani çok, tahminimden çok daha iyi detaylar da yakaladık. Bir de Ramazan R K'yı konuşalım mı?
Konuşalım.
Ne yapacak R K? Yani gelecekte ne planları var? Şu an ben hani genel kapsamınızı biliyorum ama biraz R K'nın kapasitesinden bahsettik aslında. Genel portföyünden bahsettik. Geniş bir portföy var. Hani burada isim vermesem de birçok hani e, marka var.
Evet.
Gerçekten Türkiye'deki önder markaların üretimlerini de yapıyorsunuz. Daha ilerisi için planlarınız var mı? Benim en merak ettiğim şeylerden bir tanesi marka. <laughs> Plan içerisinde var mı, planlar içerisinde?
Marka plan içerisinde var ama ihracat için düşünüyoruz. Biz iç piyasa için değil, iç piyasada çok başarılı olacağımızı düşünmüyorum.
Hmm. Hmm.
O bizim çok yapabileceğimiz, kuvvetli olduğumuz bir alan hiç değil.
Biraz odak da bence yani iç piyasa, yani güçlü olup iç piyasa yine vermeyen firmalar var burada marka olarak da yurt dışını tercih eden firmalar.
Evet yani evet.
Strateji meselesi bence birazcık.
Bir de yani müşterilerle çalıştığım markalar çok rakip olmak istemiyoruz biz.
Az önce söylediğin sebeplerden dolayı.
Biz biraz o göz, biz biraz o gözle bakıyoruz yıllardır. Aslında bu eskiden böyleydi aslında.
Doğru.
Ama bu, bu değişti. Yani fason üretim marka çalışan firmaların çok fazla kendi markaları olmazdı. Bu bu sebepten dolayı.
Hmm.
Yani işte Markalar yanlış anlamasın, piyasada çakışmayalım, sorun olmasın gibi bu aslında eskiden gelen yazılı olmayan bir gelenek vardı bu.
Hmm.
Bu değişti. Şimdi ben artık herkesin, bütün fason üreticilerin mutlaka kendi markaları bence de olması lazım.
Hı hı.
Yani bu, bu bence ciddi bir eksiklik, mutlaka olması lazım. Biz bunu
Markayı daha iyi anlamak için de bence önemli bir bölüm bile olabiliyor yani doğru stratejiyle.
yüzde yüz evet. Evet, onların yaşadığı meseleleri tabii doğru. Yani aslında bu anlaşmazlıklar biraz oradan kaynaklanıyor. Tekrar <laughs> geriye dönmüş oldum, kısaca ekleyeyim.
Hmm. Hı hı.
Ne marka sahibi üreticiyi çok fazla yaptığı işi çok fazla küçümsememeli, ne de üreticinin marka sahibinin kazandığı kar marjına gözü olmamalı.
Çok güzel bir özet oldu bence.
Bence burada ciddi bir sorun yaşanıyor. Çünkü öyle, öyle göründüğü gibi değil. Yani ne var ki işte üretiyorsun, ne olabilir ki diye baktığında öyle değil. Orada çok ciddi bir yatırım var, çok ciddi bir risk var, çok ciddi bir emek var. Görünmeyen bir sürü giderler, fireler, onlar bunlar var. Öyle değil. Ee, üretici de baktığında ya işte beş lira alıyor, elli lira satıyor, şuna bak nasıl kazanıyor. O da öyle değil. Onun da mutlaka çok ciddi pazarlama, reklam, gider, stok, depolama gibi bir sürü masrafları var.
Hmm.
Ona sorsan o bizden az kazanıyorsa <laughs> günün sonunda genelde öyle oluyor. Yani birbirini anlaması, sorunların azalması anlamında söylüyorum.
Bence iletişim işte aynen.
En fazla yaşanan sorun bence bu. Senin ne iş yapıyorsun ki? Sen çok kazanıyorsun ki. Bu öyle değil. İkisi, ikisi de öyle değil. Bizim e, ihracat için marka oluşturma planımız var. Bunda başladık.
Çok iyi.
İnşallah bu sene minimum bir tane yurt dışı fuarına da katılacağız. Biz genelde e, iç, içer, içerideki fuarlara katılıyoruz.
Aa, müthiş.
Bunun için yurt dışı fuarına katılacağız. İhracatla ilgili bir ekip kuruyoruz. E, ve önümüzdeki beş sene içinde de inşallah daha modern yeni bir tesisimize geçmeyi hedefliyoruz.
Harika.
Allah izin verirse, işler de iyi giderse e, hedefimiz de o var.
Süper, süper. Süper. Ee, biz de e, ticaretimiz var. O yüzden hani bazı bölümlerini detay olarak biliyorum ama birazcık da herkes de öğrensin işin süreçleriyle ilgili de sormak istediğim için bazı soruları da sordum. Çok kıymetli oldu. E, R K Kozmetik'in en önemlisi marka bölümünü ben yakından takip edeceğim.
Tamam.
Özellikle e, uzun bir süredir <laughs> uzun bir süredir ittirmeye çalışıyorum.
<laughs> Ama zaten senden fikir alacağım zaten. <laughs> Evet.
Herhalde bir yerde başlayacak. Güzel, sevindim.
Evet.
E, umuyorum güzel bir hikayesi de olur.
İnşallah.
Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Son eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Eyvallah. Ben davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Yani benim için de çok keyifli bir deneyim oldu.
Estağfurullah.
Belki inşallah ileride tekrarını da yaparız. Herkese de çok selamlar söylüyorum.
Çok teşekkürler. Ayaklarına sağlık tekrar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir KÜAD Talks bölümünde tekrar bir araya gelmek üzere. İyi bakın kendinize.